Gerçekten artık çok üzülüyorum. Kaan ve Doktor Meral'in ölmesi ve bir patlaması beni çok üzdü. Onu, onu patlatanları, onu yapanları intikam alacağım. Onun sülalesini patlatacağım. Şerefsiz gelsin buraya da kapışalım. Fakat şu an elimden ne gelecek? Abiyi arayıp ondan yardım isteyebilirim. Abinin çok güçlü tanıdıkları var. Birisini yanıma alıp onu ondan intikam alabilirim. O zaman şimdi abiyi arıyorum. Alo abi, senin güçlü bir tanıdığın var mı? Ee, beni onun yanına çağır.
Var tabi Mustafa'cığım, Hüsamettin Bey var, yanına gönderebilirim.
Tamam Hüsamettin Bey çağır.
Hemen yanına gönderiyorum Mustafa Bey. Hadi görüşürüz de.
Hadi görüşürüz, hadi bay. Hüsamettin Bey gelene kadar e, birazcık daha keyif yapayım bari. Hüsamettin Bey geldi. Oo, hoş geldin Hüsamettin Bey.
Hoş bulduk Mustafa Bey. Geçelim şöyle içeriye. Evet Mustafa Bey. Beni neden istediniz ki? Gelin oturun bakalım. Beni neden gelmemi istediniz?
Çünkü düşmanımız var. Nusret diye.
Ne yapacaksınız o Nusret'i?
O Nusret'i öldüreceğiz. Kaan ve e, Doktor Meral'i patlattı.
Kaan ve Doktor Murat şu an öldü mü?
Evet.
Allah rahmet eylesin. Başına sağ olsun. Ondan intikam alacağız.
Tamam.
Gerçekten ben de şu an çok sinirlendim ona. Fakat Mustafa Bey, bu Nusret dediğiniz kişiyi ben birazcık tanıyor gibiyim. Bu Kudret'in kardeşi olan Nusret. Onu öldürmek birazcık zor. Onun himayesinde çalışan bir sürü adam var. Şimdi o zaman planımız ne olacak biliyor musunuz?
Ne olacak?
Bizim Nusret'in yanında çalışanlardan birisini kendi takımımıza çekmemiz lazım.
Hı.
Sonrasında onu Nusret'in yanına göndereceğiz ve o Nusret'i halledecek. Sonra Nusret'i kaçırıp bizim yanımıza getirecek. Sorgusunu yapacağız ve kafasına sıkacağız. Tamam mı? Fakat bunun karşılığında birazcık para almam lazım. Bizde o para var mı?
Bizde o para var.
Tamam o zaman el sıkışalım bakalım.